Değerli izleyicilerimiz, belediyelerde bugüne hoş geldiniz. Kıyı Ege Belediyeler Birliği'nin Mayıs ayı olağan meclis toplantısında yerel yönetimlerin yapısal sorunları ve yeni dönem vizyonu ele alındı. Yeni komisyonlar oluşturulurken Ahmet Aras'ın Sosyalist Enternasyonel'de üstlendiği görev dikkat çekti.
Kıyı Ege Belediyeler Birliği'nin Mayıs ayı olağan meclis toplantısında yerel yönetimlerin karşılaştığı ortak sorunlar ele alınırken yeni dönem için vizyoner adımlar atıldı. Toplantı sonrası açıklama yapan Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, üye belediyelere merhem olmak için daha çok çalışacağız dedi.
Belediyelerimizin, üye belediyelerimizin hem ulusal hem uluslararası ilişkilerini güçlendirmek için de çalışmalar yapıyoruz. Gelirlerini arttırmak için çalışmalar, teklifler, önerilerde bulunuyoruz. Bugün dediğim gibi çok verimli bir toplantı oldu. Bundan sonra encümenimiz, yine yeni oluşturulan encümenimiz de yoğun bir çalışmayla üye belediyelerimizi en iyi şekilde temsil edecektir diye düşünüyorum. Çok önemli ve büyük bir sorumluluk taşıyan bir görev.
Sosyalist Enternasyonel Yerel ve Bölgesel Yönetimler Başkanlığı görevine seçilen Ahmet Aras, Türkiye'nin bu uluslararası platformda üstlendiği rolün önemine dikkat çekti.
Demokrasinin yerleşmesi için, insan haklarının yerleşmesi için, çevrenin korunması için, iklim krizinin etkilerinin azaltılması için bütün dünyadaki bu belediyelerle beraber çalışmalar yapacağız.
Toplantıda 2024 yılı faaliyet raporu ve kesin hesabı oy birliğiyle kabul edildi. Plan ve bütçe, imar, kültür ve turizm, çevre ve sağlık, tarım, hayvan hakları, cinsiyet eşitliği, mahalli idareler, dış ilişkiler ve hukuk komisyonları yeniden yapılandırıldı, üyeleri güncellendi.
Efes Selçuk Belediye Başkanı Filiz Ceritoğlu Sengel, Kıyı Ege Belediyeler Birliği Meclisi'nde yaptığı konuşmada Ekrem İmamoğlu'na destek verdi ve yerel demokrasi vurgusu yaptı. Sengel, bu topraklar umudu yeşertenlerin coğrafyasıdır ifadeleriyle dikkat çekti.
Kıyı Ege Belediyeler Birliği'nin olağan meclis toplantısında konuşan Efes Selçuk Belediye Başkanı Filiz Ceritoğlu Sengel, Ekrem İmamoğlu'na destek verdi. Demokrasi ve adalet mesajı verdi.
Hukuk sistemimizin insanoğlunun da yangın yerlerine dönüştüğü bir dönem oldu bu dönem. Türkiye Belediyeler Birliği Encümen Azası olarak aynı zamanda Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması, görevden alınan belediye başkanlarımız, susturulan gençlerimiz sadece birer haber başlığı değil, hepimizin ruhuna işleyen olduğunu tereddütsüz ifade etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Ancak değerli başkanlarım, çok kıymetli hazırın, burası Kıyı Ege ve burada zeytin ağacı kolay kolay kökünden sökülmez. Burada
Sengel, yerel yönetimlerin baskılara rağmen halkın yanında durmaya devam ettiğini vurgulayarak yerel demokrasiyi korumak ve belediyeleri ayakta tutmak için mücadele ediyoruz diye konuştu.
Yerel demokrasiyi korumak adına, yerel demokrasiyi yüceltmek adına ve gerçekten halkın en yakın kendini hissettiği kamu kurumu olan belediyelerin ayakta durması adına çok büyük mücadeleler veriyoruz. Bu mücadelenin birer parçası da kuşkusuz birliklerdir.
İzmir Büyükşehir Belediyesi Buca Üçkuyular Meydanı'nda trafik yoğunluğunu azaltmak için yeni bir düzenleme başlattı. Kavşakta tek yön uygulamasına geçilecek, sinyalizasyon ve altyapı çalışmaları yapılacak. Projenin ise Haziran ayında tamamlanması planlanıyor.
İzmir Büyükşehir Belediyesi, Buca Üçkuyular Meydanı'ndaki trafik sıkışlığını gidermek amacıyla kapsamlı bir düzenleme başlattı. Yeni plana göre bazı yollar tek yön olacak şekilde yeniden düzenlenecek. Gazeteci yazar İsmail Sivri Bulvarı, 211 Taksim 3 Sokak ve 220 Sokak'ta tek yön trafik uygulamasına geçilecek. Böylece hem trafik güvenliği artırılacak hem de yaya geçişleri rahatlayacak. Altyapı çalışmalarında kaldırılan dönel kavşak yeni sinyalizasyon sistemiyle birlikte yeniden inşa edilecek. Asfaltlama sistemleri tamamlandıktan sonra düzenlemenin Haziran ayında bitirilmesi planlanıyor. Trafik yoğunluğunu azaltmayı hedefleyen proje, kent ulaşımı açısından önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Yetkililer uygulamanın kalıcı rahatlama sağlamasını bekliyor.
İzmir'de düzenlenen İlk Yardım Uygulama Turnuvası'nda öğrenciler afetlerde hayat kurtaracak müdahaleleri zamanla yarışarak uyguladı. Depremzedeler ve tıp fakültesi öğrencilerin de yer aldığı etkinlik, teorik bilgilerin pratiğe dönüşmesine olanak sağladı.
İzmir Büyükşehir Belediyesi ile Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği işbirliğiyle düzenlenen İlk Yardım Uygulama Turnuvası, afet anında yapılacak müdahaleleri canlandırarak teorik bilgileri hayata geçirdi. Kültür Park'ta düzenlenen turnuvada öğrenciler senaryo gereği trafik kazası, kalp masajı ve acil çağrı müdahaleleriyle ilk yardım uygulamalarını deneyimledi. 5 ekipten oluşan 18 bursiyer öğrenci en etkili müdahaleyi yapmak için zamanla yarıştı.
Yılda 2000'den fazla kişiye sertifikalı şekilde ilk yardım eğitimi veriyoruz. Bu ilk yardım eğitimlerinin yanında biz Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ile beraber yaptığımız bir anlaşma kapsamında Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nden burs alan öğrencilere ücretsiz şekilde yine ilk yardım eğitimi veriyoruz. Sertifikalandırıyoruz bu kişileri. Eğitimin sonunda da bu gruplar arasında bir ilk yardım turnuvası gerçekleştiriyoruz.
Bir depremzedeyim, aynı zamanda Adana'da deprem yaşadım. Bu yüzden bence herkesin böyle bir eğitim alması gerekiyor. Zaten deprem yaşadıktan sonra daha da fark ettim yani. Sadece uygulama Olmayınca, gerçekten teoride kalınca hissedemiyorsunuz onu ama şu an burada uygulamada olunca gerçekten o stresi çok hissettim yani.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencisi İbrahim Enes Bayrakçı ise bu tür uygulamalar mesleki becerimizi geliştirmenin yanı sıra vatandaş olarak da bilinç kazandırıyor diye konuştu.
Ben tıp fakültesi öğrencisiyim. Okullarda teorikte bunların hepsini çok iyi öğreniyoruz. Ama pratiğe gelince iş kesinlikle öyle değil.
Bornova'da mahalle meclisleri dönemi başladı. İlk toplantı Kazım Dirik Mahallesi'nde afetlere hazırlık gündemiyle yapıldı. Bornova Belediye Başkanı Ömer Eşki'nin de katıldığı toplantıda mahalleli ile doğrudan diyalog kuruldu.
Bornova Kent Konseyi öncülüğünde kurulan mahalle meclislerinin ilki Kazım Dirik Mahallesi'nde düzenlendi. Toplantıya yoğun katılım gösteren mahalle sakinleri Belediye Başkanı Ömer Eşki ile bir araya geldi. Mahalledeki ilk buluşmada konuşan Bornova Belediye Başkanı Ömer Eşki, amacımız sadece konuşmak değil dedi.
Bu ilki mahalle toplantılarının olabildiğince vatandaşla buluşmaya çalışacağız. Kent konseyimizin düzenlediği programlara elimizden geldiğince katılmaya çalışacağız ama Kazım Dirik Mahallesi çok büyük bir mahalle. Burada bu büyük mahallede hani sadece belli bir kısmıyla temas etmiş olacağız. Ben katıldığın için teşekkür ediyorum.
Toplantının ana gündem maddesi deprem oldu. Kent Konseyi Başkanı Doğan Baran Mengüş, Kazım Dirik Mahallesi'nin depreme karşı en kırılgan bölgelerden biri olduğunu belirterek bu nedenle ilk toplantının afet temalı yapıldığını açıkladı. Yeni uygulamayla Bornovalılar yaşadıkları bölgeye dair kararlarda daha fazla söz sahibi olacak. Mahalle meclisleri yerel yönetimin halkla birebir temas kurduğu yeni bir dönemi başlatıyor.
Sevgili izleyicilerimiz, belediyelerde bugünün sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.